Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Ben de çok merak ediyorum neler olacak. Siz de daha fazla bekletmeden hemen videomuza geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza gelelim. Yaklaşık 1000 küsür, binden fazla mentosumuz var. Fehrimiz var, kolamız var, fantamız var, Sprite'ımız var, Pepsi'miz var, karbonatımız var ve balonlarımız var 3 adet. Bugünkü videoyu ben de merak ediyorum ve hep beraber buyurun izleyelim.
Evet arkadaşlar, en çok merak ettiğim noktaya geldik. 3 tane Pepsi, bir tane kola akvaryuma boşaltacağım ve burada olan gördüğünüz 1000 tane Mentos'u biraz da karbonat karıştırıp içine de boşaltacağım. Ve sonra Pepsi'nin nasıl püskürdüğünü hep beraber gözlemleyeceğiz. Ben Mentos şekerlerimi açmaya başlıyorum. Önce şekerleri açacağım. Çünkü bunların asiti kaçmasın diye. Sonra hep beraber izleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu son paketi de açıyorum. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün mentosları açtık. Şimdi beklenen an geldi. Birazdan kolaların hepsini akvaryuma boşaltıp sonra bütün mentosları akvaryumun içine atacağız. Sabırsızlıkla bekliyorum, neler olacak birazdan göreceğiz.
Evet arkadaşlar. Biraz karbonat var ve 1000 küsür Mentos var. Şimdi <laughs> bunları bunun içine atacağım. Çok heyecanlıyım. 10'dan geriye doğru sayıyoruz hep beraber. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Evet ve tahmin ettiğim gibi püskürdü. Aslında Pepsi'yi biraz daha doldursaydım daha çok püskürebilirdi. Neyse olsun, bu da güzel. Güzel bir görüntü oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Akşam oldu artık. Hayırlı akşamlar diyorum ve hepinizi seviyorum. Güle güle. Hoşça kalın.